Değerli izleyicimiz merhabalar. Yine Üç Harfliler programına hoş geldiniz. Bizler bugün cinler insanlara neden musallat olur konusuna bakacağız. Yanımda değerli verdim işte Ahmet abim de duruyor.
İnsanların bedenine girmeye çalışıyorlar.
Hmm.
İnsanın bedeni onu örtsün diye. Yani Adem ve Hava nasıl incirden yapraklarla kendini örttüyse bunlar da insanlarla örtülmeye çalışıyorlar.
Hmm. Cine tutsak olmuş birçok insanla karşılaşıyorsun. Bugün özellikle neden sorusuna vermek istiyoruz, cevap vermek istiyoruz. Çünkü yani tamam anlıyoruz, görüyoruz, sonuçları da ortada zaten. Korkunç şeyler bunlar. Ama ne gerek var? Yani cinlerden de biraz bahsettik. Üç harfli dediğimiz cin demektir, kötü ruh demektir. Nerede nasıl geldiğini az çok gördük. Bunlar iblisle beraber Tanrı'ya isyan etmiş, düşmüş meleklerdir aslında. Meleklikten çıkmış ama bir anlamda halen ruhturlar ama kötü ruhturlar. Neden özellikle insanlara musallat olur sorusuna ne cevap verebiliriz?
Ya çok ilginçtir. Mesela Tanrı anlatırken melekleri veya şeytanın ilk durumunu anlatırken o ihtişamdan, görkemden bahsediyor.
Hı hı. Evet.
Muazzam bir şey var. Ve Tanrı'yı da o izzetini de Yeşaya gösterirken ondan o muazzam huşu veren görkemini anlatır.
Hmm.
Ama cinler Allah'ın iradesinin altındayken melektiler ve bu izzet, o ihtişam vardı.
Hı.
Sonra düştükten sonra izzet kalktı. O görkem kalktı.
Hmm.
Gerçekten bir yönden çırılçıplak oldular.
Hmm.
Şimdi çırılçıplak olan bir şey giyinmek ister.
Hmm.
Mesela Adem bahçesinde Adem'in durumu da öyleydi.
Hmm.
O ihtişam vardı. O görkem vardı. O izzet vardı.
O kutsallık da vardı.
Kutsallık da vardı ama günah işlediklerinde çıplak hissettiler kendini ve örttü incirden yapraklarla.
Ruhsallık evet. Hmm, aynen. Hmm. Hmm.
Şimdi cinler nasıl yapmaya? İncirden yapraklarla örtemez çünkü ruh.
Evet.
Adem'de et, kan, kaslar var.
Hmm.
Onda yoktu, ruhtu ama izzet ve muazzam bir görkem vardı.
Hmm.
Bu gidince çıplak hissediyor. Şimdi ne olacak? İnsanların bedenine girmeye çalışıyorlar.
Hmm.
İnsanın bedeni onu örtsün diye. Yani Adem ve Hava nasıl incirden yapraklarla kendini örttüyse bunlar da insanlarla örtülmeye çalışıyorlar.
Hmm. Hmm.
Çok ilginçtir. Mesela belki oradan okuyabilirsin. Yani Luka 8:27'de aynı şey.
Hı hı.
Orada bir cinli adam özgür olduğunda.
Hı hı. Ki bu <laughs> bayağı kötü durumda. Bu belki ekstrem bir örnek bu.
Evet, ama içindeki kötü ruhlar ne yalvararak ne istiyor?
Tabii.
Yani 27'den okursanız
Tabii. Ya şimdi <clears throat> diyor ki İsa karaya çıkınca kentten bir adam onu karşıladı. Cinli ve uzun zamandan beri giysi giymeyen bu adam evde değil. Bu da çıplak. Mezarlık mağaralarda yaşıyordu.
Adam İsa'yı görünce çığlık atıp önünde yere kapandı. Yüksek sesle ey İsa, yüce Tanrı'nın oğlu, benden ne istiyorsun dedi. Sana yalvarırım, bana işkence etme. Tabii ki kendisi konuşmuyor burada. İçindeki ruhlar haykırıyor.
İçindeki kötü ruhlar.
Çünkü İsa o arada kötü ruha adamın içinden çıkmasını buyurmuştu. Kötü ruh adamı sık sık etkisi altında alıyordu. Adam zincir kösteklerle bağlanıp başına nöbetçi konulduğu halde bağlarını parlıyor ve cin tarafından ıssız yerlere sürülüyordu. Yani perişan bir halde. İsa ona adın ne diye sordu. O da Tümen diye yanıtladı. Belki tümen ne olduğunu bilemeyen.
Tabii binlerce asker tümen deriz.
Yani işte.
Binlerce askere tümen deriz o zaman.
Demek ki içinde bir cin değil.
Hayır, binlercesi var.
Ya tümen diye yanıtladı. Çünkü onun içinde bir sürü cin girmişti. Cinler dipsiz derinliklere gitmelerini buyurmasın diye İsa'ya yalvarıp durdular. Orada dağın yamacında otlayan büyük bir domuz sürüsü vardı. Cinler domuzların içine girmelerine izin vermesi için İsa'ya yalvardılar. O da onlara izin verdi.
Evet. Bak düşünün, beden istiyor.
Aynen.
Yani tamam, bu bedeni girdik, elimizi bunun içine koyduk. Bunun içindeyiz.
Hmm.
Şimdi rahatız. Ama tamam, bunu emirle, sözünle bundan çıkmamı söylüyorsun. Lütfen cehenneme değil, o domuzlara girelim.
Hmm.
Yani beden istiyorlar.
Hmm.
Yani onun için insanlar bunu alaya alan bir şekilde bazen çağırıyorlar.
Hmm.
Hadi gel diye. Bunlar zaten onu istiyor. Kapıyı açtığın an o girer.
Hmm.
Kapıyı açmazsan giremiyor. Yani ama bedensiz çırılçıplaklar bunlar. Onun için birilerinin bedenini istiyorlar. Bu çocuk olabilir, bu ergen yaşta olabilir, bu yetişkin olabilir.
Bu hayvan da olabilirmiş.
Hayvan da olabilir. Yani giriyor.
Bazen şüpheleniyorum köpeğimden.
Yani gerçekten beden istiyor.
Yani ilginçtir ama gerçekten burada İsa başka bir pencere açıyor bizlere. Yani bir insanın içinde binlerce cinin olması, yaşıyor olması. Bu demek oluyor ki hani sığabiliyorlar. Nasıl oluyorsa da ve çıktıklarında o kadar çaresizdirler ki domuzların içine bile girmeye razı.
Evet.
Ne olur diyorlar. Öbür türlü Rab onları dipsiz derinliklere, diğer meleklerin, kötü ruhların bağlanmış oldukları tutsak olacak yere gidecek de gitmek istemiyorlar.
Tutsak. Tutsak oldukları. Evet.
Yani tabii ki ilginçtir. Meleklerden söz edersek eski antlaşmada mesela İbrahim'e görünen 3 tane melek var diyor. Geldiler, oturup yemek yediler. Yani yemek yiyecek kadar böyle bir varlıkları, bir bedenleri vardı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani meleklere geldiğimizde hani Şimşon'un ailesine görünen melek aynı şekilde, Yeşua'ya görünen, yani hep bir görkemli bir varlıkları vardır.
Dokunulabilecek bir tarafları vardı. Görünebiliyorlardı. Giyinmişlerdi aslında. Kötü ruhlar ise çıplak ruhturlar sanki.
Evet, yani şimdi diyorum ya, o izzet gitti. İzzet gidince çıplak görüyorlar ve çok ilginçtir ama insanlar da çok, tabii ki çok fazla değil ama insanlar da cini alınca tamamen kendi iradelerini, bak kendi iradelerini şeytana teslim ettiklerinden onlar ise bedenlerine sahip çıkamıyorlar. Ya çok kirli geziyorlar ya bedenler, düşün bu hikayede okuduğumuzda adam çırılçıplak.
Hmm. Hmm. Evet. Hmm.
Çünkü cin içine girince o beden onun için örtüdür. Onun üzerinde de bir şey olmasa hiç sorun değil.
Hatta diyor ki olağanüstü bir gücü de vardı. Zincirleri parçalıyordu.
Tabii parçalıyor.
Öyle ilginç.
Yani düşün zincire, hatta diyor bekçi koyuyorlar.
Hı hı.
Köstek var mesela o ayaklarına o şeyle vuran, o eskiden köle olan şeylere demirdir.
Hı. Evet, evet.
Perçin vuruyor. O perçimi bile parçalıyor ve özgür olup dağlara, ama özgürlük değil o.
Hı. Hı.
Dağlara gitmek, mezarlıkların içerisinde gezerler genelde.
Hı. Ya.
İlginçtir. Yani hep böyle korkunç yerlerde rahat ederler.
Hı.
Ama özgür olmayan varlıklar içinde.
Hı. Hı.
Onlar da özgür değil ve hapsettiği kişiler de özgür değil. Onun için cinler kesinlikle dışarıda böyle kimseye zarar vermeyen veya o dağlarda gezen varlıklar değil. Beden isteyen ve giyinmek isteyen ve içinde gerçekten olmak isteyen kişiler arıyorlar.
Hı. Cinler de birbirinden farklı benim de anladığım kadarıyla. Belki sen de biraz bahsedebilirsin.
Hiyerarşi bir düzen vardı.
Bazıları tabii, bazıları sanki insanları daha belki başka türlü kabiliyetlerini kullanarak belki biraz daha hani güzel, iyimser sanki yaklaşır. Bazıları daha da öyle çirkin, çirkef bir şekilde yaklaşır. Tabii bu bir aldatmacadır. Belki bunu biraz açıklamak istersin.
Ya bir de mesela biz dua ederken çok ilginçtir. Dua ederken tabii ki biz dua hizmetini verirken biz onları görmüyoruz. Kişiler görüyor.
Hmm.
Kişiler görüyor, diyor ki küçükler çıkıyor diyor.
Hmm.
Ama diyor içimdeki büyükler duruyor.
Hmm.
İlginçtir. Yani bir hiyerarşi düzen vardır. O hiyerarşi düzende sadece şeytan lider değildir.
Hmm.
Sanki işte o genel kurmaydır.
Hmm.
Altında albaylar var. Yani işte veya o generaller var.
Hmm.
Böyle bir hiyerarşi var.
Subaylar falan, evet.
Ama zor olanı gerçekten en son çıkıyor. Yani
Hmm. Komutan olan.
komutan olan en son çıkıyor. Ama kişiler onu görüyor. Mesela dua ettiğinde bir bayan için dua ediyorduk. Diyor ki 7 tanedir diyor. 7 tanedir. Ama ilginçtir, akrabalarından bir tanesi de tam ortada, en güçlüsü de olan o.
Hmm.
Yani düşün tamamen demek. Ben o zaman sordum. Nedir yani bu? Ben bilmiyorum ki diyor. O bilmiyordu. Sonra annesine sordu. Dedi anne bu kişi kimdir? Dedi inan falcıydı diyor. Bak demek ki bak o kız bilmiyor onu.
Hmm.
Ama annesine soruyoruz. Annesi de diyor ki o falcıydı diyor bizim ailemizde.
Hmm.
Yani Tamamen o kötü ruh onu alıyor ve bütün sülaleyi gerçekten bu şekilde lanetliyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani o öyle bir şey ama dediğim gibi kızın içindeydi.
Hmm.
Önce nenesini ele geçiriyor. Tabii ki nenesi isteyerek bunu yapıyor. Ondan para kazanıyor. Ama bu kızın hiçbir suçu yok. Lanet o soyun kendisinin komplesini etkiliyor.
Hmm. Tabii bu oldukça karışık bir şey belki ve izleyicilerimizin soruları varsa, yorumları varsa lütfen videonun altına yazabilirsiniz ve abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Çünkü daha ilerleyen bölümleri de gelir bunların ve önemli konular bunlar. Çünkü halkın önemli bir kısmı aslında etkilenmektedir. Bazıları tutsak olmuşturlar. Belki de farkında değil, bazıları farkında ama nereye nasıl başvuracaklarını bilemiyorlar. Yani deli muamelesi görmek istemiyorlar. Bazıları gizleniyor evde. Aile kapatmış onları. Hani hatırlıyorum öyle birileri geldi bizim kilisemize. Ben oradayken kendini pencereden atardı, öldürmeye kalkardı, çırılçıplak gezerdi evde. Aile komple onu kapatmıştır evde. Esir ve hep nöbetçi bırakırlardı yani. Yoksa yalnız kaldığında kendini öldürecek diye sanıyorlardı ki aynı örnekleri İncil'de görüyoruz.
Aynı. Şimdi koca diyor ki abi ben hiçbir zaman rahat uyuyamıyorum. Diyor, defalarca diyor beni boğmaya kalktı.
Hmm.
Ya şimdi düşün, o kadar kötü ruh, o kadar sinsi ki yanında kötü ruh olarak kocasını gösteriyor.
Hmm.
Diyor ki onu boğarsan, bak onu boğarsan zaten kötü ruh gidecek. Kocasını boğuyor. Ve elinde çocuk ya, elindeki kendi çocuğunu cin görüyor ve çocuğu yere çalıyor. Çocuğu yere çalıyor. Yani düşün, o kadar tehlikeli bir boyutta.
Hmm.
Yani mahvediyor. Yani ve kocasının çok ilginçti, bir tane bir bayan vardı. Diyor, gündüz kapı çalındı. Baktım kocam geldi diyor. Ama diyor ben hissettim bu kocam olmayabilir.
Hmm.
Ve telefon açtım kocama, dedim neredesin? Dedi ben şu işteyim. Diyor ondan sonra yani kocasının kılığıyla geliyor. Yani ilginçtir. Yani böyle bir kılıkla veya o bütün ailenin fertleri
Hmm.
anormal bir şekilde korku içerisinde. Ne zaman saldıracak annemiz?
Hmm.
Ne zaman doğru davranacak? Ne zaman bağıracak? Ne zaman uyuyacak? Yani zaten uyku düzeni yok.
Hmm.
Hiçbir iş yapmıyor evde. Hiçbir iş yapmıyor.
Hmm. Hmm.
Anormal bir kaosun içerisinde. Yani şeytanın getirmiş olduğu budur. Ama Tanrı acayip bir düzen tanrısı ve ancak ve ancak gerçekten İsa Mesih'in kanı, İsa Mesih'in bedeni, İsa Mesih'in ruhu, o düzeni, o mükemmel dizayn.
Tabii. Hı hı. Tabii ve bunu söylerken de bunu hep altını çizmek istiyoruz. Bunun kurtuluşu var. İnsan özgür olabiliyor. İsa Mesih aracılığıyla bu mümkün ve oluyor. Sen defalarca buna şahit oldun. Ve o noktaya da geleceğiz ama şimdiki durumun ne kadar vahim olduğunu da anlatmak istiyoruz. Cinlerin, kötü ruhların esas niyetlerini ortaya koymak istiyoruz. Niyetleri başta çok böyle güzel görünebilir. Sana yardım ederim, sana dostluk yaparım, işte senin eşin olurum. Yani bu tarzda yaklaşıyor insanlara, bağlanmaya çalışıyorlar ama bu bağımlılığa yol açar. Yeri gelir tutsak olursun, esir olursun o ilişkiye. O seni kullanıyor. Başta sen sanıyorsun ki öyle insanları tanımışımdır. Ya işte bu cin bana arkadaştır, yardım eder. İşte üniversite sınavlarında bana cevapları verir. İşte yol gösterir. Günümüzde mesela Kıbrıs'ta yaşıyorum ben. İnsanlar hep melekler çağırır. İşte bu melekten yardım alırım. Şu meleğe dua ederim. O işte cevap verir. Bunlar melek değil. Bunlar melek süsü veren kendine kötü ruhlar. Ve sen sanıyorsun ki sana hizmet ediyorlar. Günü gelecek ki sen onlara esir olacaksın. Esir olduğunu anlayacaksın.
Aynı öyledir. Bir tane şimdi çok şeyi vermeyeyim, belki kişi rahatsız olur. Diyor ki ben aslında çok istiyordum. Ben bakıyordum böyle bayan diyor ip koparıyor, koparıyor, koparıyor. Sonra avucunun içine koyuyor, böyle yapıyor, kapatıyor. Sonra herkese kendi geçmişini anlatıyor. Ya ben dedim ki ne kadar güzel bir şey. O gece rüyama geldi. Dedi avucunu aç. Siyah bir şey vardı dedi, al bunu.
Hı.
Sana gerçekten bu bereketi vereceğim. Bak bereket kelimesini kullanıyor. Bereketi vereceğim diyor. Diyor ki ben ondan sonra acayip bir farklı bir kişiliğe kavuştum. Hissettim yani.
Hı.
Sabahleyin kalktım. Ben gerçekten farklıydım. Bir yerde çalışıyordum diyor. Sonra diyor kahve içtik. Kahve falı. Herkese diyor ben dalga geçmek için laflar söylüyorum. Meğerse diyor tamamen ağzımın içerisinde kişilerin geçmişini anlatmaya başlamışım.
Hı. Aa.
Bir tanesi geldi diyor. Hiç kimsenin haberi yok. Oğlun nişanı atmış. Diyor ki oğlun nişanı mı attı diyor. Sen nereden biliyorsun?
Hı.
Ben biliyorum dedi. Diyor artık kahve falını çevirmeye gerek yok.
Hı.
Kahve içtiklerinde kahve falı dur. Yani kahvenin ağzı böyle.
Hı.
Çevirmenize gerek yok diyor. Tıkır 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 anlatıyordu.
Ben biliyorum. Ya.
Ama diyor 6 ay sonra yürüyorum. Arkamdan biri geliyor.
Hı.
Dönüyorum, kimse yok. Geliyor. Resmen ayak sesi. Ayak sesi beni takip ediyor.
Hı.
Delirtti beni. Ve siz ondan sonra diyor kapınızı çaldım.
Hı. Ya ama ilk başta insanın hoşuna gider herhalde.
Hoş. Her şeyi biliyor.
Gururuna dokunuyor. İşte herkes ya.
Tabii her şeyi biliyor. Düşün ya. Kadının çocuğu nişana atmış. O biliyor.
Hı.
Veyahut insanların geçmişini o biliyor. Geleceğine şekil veren o.
Hı hı.
Her şeyi ya o kadar güzel geliyor ki kendisine.
Tabii.
Ama sana bir şey veren ilginçti, kutsal kitapta da diyor.
Hı.
Zengin bir şey veriyorsa lokmanı sayıyor demektir bak.
Hı. Hı.
Lokmanı sayıyor. Kusturacak seni diyor.
Aynen. Hı.
Eğer bunlar bir şey veriyorsa kesinlikle seni kullanacak ve senin hayatını alıp köle ediyor ve seni bütün insanlar için köle aracı ediyor.
Hı. Hı. Hı.
Ve bütün insanları etkiliyor. Ve kadın acayip bir şekilde perişan, bitmiş bir halde geldi.
Ya.
Bitmiş bir. Ama ne oldu? Gerçekten bir dua ettikten sonra tamamen şifa aldı, hayatına döndü. Ama bu bir gerçektir. Bir şeyin garantisi yok.
Tabii.
Az önce ne dedin? Dedin ki yani gerçekten içimizde bir boşluk var.
Ha.
Tanrı'nın izzet bulması gereken bir yer var.
Hı hı.
Tanrı'nın tapınak diye söylediği yer var.
Hı.
Orasını biz temizledik.
Hı.
Ama orası boş.
Hı.
Orası boş. O zaman oraya ya o boş kalmıyor. Boş olan yere birileri girer.
Hı.
Ya Tanrı'nın kutsal ruhu girecek ya da o kötü ruhlar daha güçlü ve bir sürü daha alıp girebilir.
İşte orayı aslında şimdi okumak istiyorum.
Evet.
Luka bölümünde geçer bu. Luka 11. bölüm. İsa Mesih aslında pek çok cin kovuyordu. Tabii ki onda mutlak bir güç vardı. Tek sözle. Ve cinler orada çığlık çığlığa kaçıyorlardı önünde. Hatta İsa daha gelmeden sesleniyorlardı. Bizi <laughs> kovmaya mı geldin? O derece korkuyorlardı İsa'dan. Ama günü geldi. Din bilginleri onu çok kıskandılar. Çünkü onlar bunu yapamıyorlardı. Yapamıyorlardı. Yani ama İsa'nın önünde cinler de titriyor. Dolayısıyla dediler ki sen herhalde iblisin gücüyle hareket ediyorsun. Onunla anlaşmışsındır. Onun işte cinlerini kovuyorsun. İsa diyor bu mantıksız. Şeytan niye şeytanı kovsun? Şeytan neden kendi evini boşaltsın? Neden kendi adımlarını, kendi işte kötü ruhlarını sokağa versin? Sonra İsa ilginç bir şey de söylüyor bunun üzerinde. Luka 11, 22. 24. ayet diyor ki kötü ruh insandan çıkınca kurak yerlerde dolanıp huzur arar. Yani huzur aramaktan kastı yani sığınacak bir ev arar. Başını sokacak bir yer arar. Yani onu özellikle altını çizdik.
Evet.
Cinler neden insanlara musallat olur? Çünkü başlarını sokacak birilerini arıyorlar. Bir ev arıyorlar. Bulamayınca da çıktığım eve, kendi evime döneyim der. Belki kovulmuştur oradan. Gitti, döndü. Çıktım eve döneceğim. Eve gelince orayı süpürülmüş, düzeltilmiş bulur. Bunun üzerine gider, kendisinden kötü 7 ruh daha alır ve eve girip yerleşirler. Böylece o kişinin son durumu ilkinden beter olur. Bu ibretlik bir.
Evet.
Ay, çok korkunç bir şey. Yani bir insanın içinden evet cin çıkabilir. Öyle ya da böyle duayla belki kişi gerçekten istemez artık kapatır o kapıyı. Genellikle biz de görüyoruz İsa Mesih'in adıyla kovuyoruz o cinleri. Ama kişi gerçekten kendini Tanrı'ya bağlamazsa Cinler dönüp dolaşır, daha kötü cinlerle geri gelebilir. Bunu gördünüz mü hiç?
Yani bir tanesi gerçekten aynı duruma geldi.
Hmm.
Yani uzak bir şehirden gelmişti. Aynı duruma geldi. Şimdi ben ona dedim ki ben de Antakya'da şeydeydim. O beni aradı. Çok acayip bir durumdu.
Hmm.
Antakya'daydı. Dedim ki bak senden rica ediyorum. Şimdi benim dediklerimi tekrarla.
Hmm.
İsa Mesih'i hayatıma alıyorum dedi. Dedi abi ben seni sonra arayabilir miyim? Ondan sonra kocası aradı.
Hmm.
Dedi abi biz kesinlikle bak biz oraya geldik kurtulmak için. Biz İsa Mesih'i kabul etmek için gelmedik. Ondan sonra şey yapmadılar yani kabul etmediler ve gerçekten durumu kötüleşti.
Hmm.
Sonra ben dedim en azından okumaya devam edin. Dedi tamam biz okuruz. Ondan sonra da haber aldığımda gerçekten okumaya başlamışlar. Sonra rahatlamıştı okumaya.
Hmm.
Yani o Rabbin sözünü en azından okuyun dedim.
Hmm.
Her gün her gün her gün okumaya başlayınca yine o eski o ruh hali geri gelmişti.
Hmm.
Ama yine de tabii ki söz tabii ki çok önemlidir. Ama sözü imanla kabul etmek önemlidir.
Hmm.
Yani sözü sanki böyle bir büyü var veyahut bir güç var veyahut işte ya bu sihirdir gibisinden okursan o sözün de gücü.
Tabii. Ya çünkü iman etmek demek bağlanmak demektir.
Tabii.
Sen eskiden buna bağlandın. Şimdi kendini Rab'be bağlanman lazım. Bağlamazsan boşta kalırsın.
Tabii yani o yönden öyle bir sıkıntı yaşadım. Bir de çok ilginç de ya çok üzüldüğüm şeyler de oluyor. Tabii bu konumuzun dışında ama bir tane de ya tavsiye ediyor bir başka birini geldi. Dedim onun durumu ne? Ya abi diyor inan ki yine falcılığa dönmüş. Ya işte çok kötü bir şey ya.
Ha. Ya.
Şimdi yani bak temizleniyorsun, bir söz vardı ya İsa Mesih diyor ya köpek kendi kusmuğuna, domuz da yıkandıktan sonra kendi çamuruna mı?
Hı. Aynen. Aynen. Aynen.
Yani bu ya tertemiz bir hayata alıyorsun sonra gidiyorsun kendi pisliğine dönüyorsun.
Hı.
Yani bu nasıl olabilir?
Evet. Hani bilemem, bunu izleyen arkadaşlardan bazısının böyle durumu olabilir. Emin olun bunun çözümü vardır. İnsan özgür olabiliyor. Ama şunu bilin. Baba Tanrı armağanlar verir. İblis verdiğinde o tefeciler gibidir. O geri almasını bilir faiziyle ve sonu çok kötü olur. Sizi bir sonraki bölümlere bekliyoruz.